Rusya Federal Turizm Ajansı Başkanı Oleg Safonov, Karadeniz'deki gemi güzergahının Mayıs ayında başlatılmasının planlandığını ve Rosturizm'in bu güzergahın Türkiye ve Bulgaristan'a kadar uzatılması için çalıştığını bildirdi. Yapılan açıklamada Mayıs ayı başında Soçi'den başlayacak, daha sonra Novorossiysk ve Kırım limanlarına gidecek cruise hattı başlatılacağı ve Rusya'da bu hattın uzatılması yönünde ciddi talep olduğu belirtildi. Bu projenin Rusya ve Rus turistler için çok önemli olduğu belirtilirken, devletler arası kruz güzergahını oluşturma konusunda ileriki dönemde daha önemli adımlar atılacağı vurgulandı.